Evet, kolumuzu çalışıyoruz şimdi hep beraber. Ee, tekrar milajımıza aynı şekilde bir düz çizgi çiziyoruz ve bu düz çizgiden e, bir nokta belirliyoruz. Bu noktadan aşağıya e, kırk üç buçuk santim kol boyumuzu belirliyoruz. Bu şekilde bu manşetli bir kol olacağı için ve düşük kol olduğu için kol boyumuz biraz kısa, kısa tutuyoruz. Yoksa çok uzun olacaktır düşük kol olduğu için. Şimdi iki taraftan da işaretledikten sonra cetvelimizde yine bu noktalardan birer dik açı alıyoruz. Bir miktar çiziyoruz. Aynı şekilde kol ucundan da bir dik açı alıyoruz. Kol ağzımı genişliğini ben on dört santim olarak belirlemişim. Biraz da manşet, e, manşeti takarken büzdüreceğim. E, on dört santim yeterli gelir. İşaretlemişim. E, daha sonra pazı ölçümü de yirmi üç santim olarak belirlemişim. E, buradan bir tepe noktasından aşağıya beş santim indiriyorum. Bu noktadan tekrar dik açı yapıp çiziyorum. Bu şekilde e, buraya daha sonra ben elimle şu şekilde bir çizim yaptım. Göz kararı. Yani bir miktar şöyle bir üç, üç santim kadar e, düz gelecek. Daha sonra hafif bir meyil veriyoruz. Onu da ben e, göz kararı çizdikten sonra cetvelimle şu şekilde kol tepeme de hafif bir çıkıntı verdim. Dümdüz kesmedim. Daha sonra buraya geldikten sonra da bu şekilde çizdim ve böyle hafif meyilli bir kol elde ettim. Daha sonra kol altı noktasıyla e, kol ucumu da birleştirdim ve e, bir yarım kol elde ettim. E, bunu bu şekilde çizdikten sonra e, kalıplar her zaman paysız olarak hazırlıyorum ben. Daha sonra bir cetvel yardımıyla e, birer santim dikiş paylarına vereceksiniz bu şekilde. Ve bu çizgilerden isterseniz e, böyle kesebiliyorsanız kesin. Yoksa yine bu şekilde birleştirip cetvelle de bütün noktaları birleştirdikten sonra e, kalıbımızı şu dış çizgilerden kesiyorsunuz ki dikiş payları olsun.
Ön ve arka kalıbımızı da aynı şekilde çalışıyoruz. Ben şimdi burada bir e, büyükçe bir kapüşon e, çalışması yapacağım buna. E, bunu ben spor salonuna e, gidip gelirken kolayca giyip çıkartabileceğim bir şey e, yapmak istedim ve kapüşonu e, kafama hemen geçirip çıkmak bana çok e, kolaylık sağlıyor. E, o yüzden biraz genişçe bir kapşon e, yaptım ben. Yani küçücük böyle hiçbir işe yaramayan bir kapşon çalışmak istemedim. E, onun da ölçülerini veriyorum hemen size. E, şimdi aynı şekilde yine bir e, milaj kağıdımdan şöyle sıfır noktasından dört santim içeriye bir çizik attım önce. Dümdüz bir şekilde çizdim. Daha sonra yine buraya paralel olarak cetvelimle dik açımı aldım. Bu şekilde uzattım. Bu kısım şu içeriye çizdim dört santimden sonra yirmi dokuz santim şurada bir tepe noktası belirledim. Burası yirmi dokuz santim. Ee, sonra buradan aşağıya doğru bir çizgi daha çizeceğim ama onu düzgün çizebilmek için bir yirmi dokuz santim daha diğer tarafa doğru belirledim. Buradan aşağıya iki noktamı bu şekilde çizdim. Buradan da şu tepe noktasından aşağıya doğru otuz üç santim belirledim. E, bu da benim kapşonumun yüksekliğinin bu şekilde olmasını uygun buldum ben. E, daha sonra bu iki kesişme noktasından aşağıya doğru altı santim bir çizik attım. Buraya e, kavisimi bu şekilde vereceğim. E, daha sonra ön kısmımı kapüşonumun, yani kafama örtecek ve boynuma e, doğru inecek olan kısmını da e, otuz sekiz santim olarak belirledim. Şu tepe noktamdan aşağıya doğru otuz sekiz santim iniyorum. Buradan işaretimi alıyorum. Artık bütün işaretlemelerimi aldığıma göre kapüşonumun şeklini vermeye başlayabilirim. Şimdi e, ben buraya aşağı yukarı bir ölçelim. on iki buçuk santime kadar e, hiç kavis vermemişim. on iki buçuk santimden sonra şuradaki altı santimlik noktamdan bu yuvarlak cetvelimle şu iki noktayı birleştirerek çizdim. Daha sonra ters çeviriyorum cetvelimi.
Bu şekilde bir çizik daha attım. Onun da kesişme noktasını söyleyeyim hemen. O da on altı santimde birleşmiş. Şöyle on altı santim. Bu şekilde kapüşonumun başımın üzerine gelecek olan kısmına güzel bir kavis vermiş oldum. Ee, daha sonra şu noktadan aşağıya doğru daha önce otuz sekiz santim belirlemiştim. Şu noktayı nasıl belirliyoruz peki? Şimdi kalıbımıza geliyoruz. Kalıbımızda şurada ön yaka oyuntumuz var. Ben bu ön yaka oyuntumu e, mezura ile ölçtüm ve on beş buçuk santim geldi. Daha sonra arka yaka oyuntumu şu noktadan ölçtüm. O da on iki santim geldi. Hemen kapüşon kalıbımın üzerine geliyorum. Ee, burası benim ön yaka olarak kullanacağım kısım olduğuna göre on beş buçuk santim, burası on beş buçuk santim olacak şekilde mezuramla dört santimden sonra, yalnız burası kıvırma payımız çünkü ön taraftaki on beş buçuk santimden sonra burada bir işaret aldım. Daha sonra arka yakam benim on iki santim demişim ben. on iki santimde bu tarafa doğru işaret aldım. Peki bu işaretleri almadan önce ne yaptım ben? Bu çizgim yoktu tabii ki. Şu noktadan şu noktaya kadar göz kararı olacak şekilde bu şekilde tatlı bir kavisle getirdim. Yani bunun çok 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 büyük bir e, şeklinin öyle olmuş böyle olmuş çok da büyük bir farklılık yaratmayacak zaten takıldıktan sonra. Ama şöyle biz hafif minik bir dik açı alıyoruz. Şuraya küçük birkaç santimlik. Ee, ön yakam daha uzun olduğu için şöyle dümdüz olur. Bu şekilde de olmasını istemiyorum ama olmaz mı? Olur. Bir sürü firma bu şekilde çalışıyor. Dümdüz. Ee, ama ben biraz arka yaka oyuntum olsun istiyorum. Bu iki noktayı bu şekilde birleştirip dümdüz olmasını istemiyorum. Şöyle tuttuğum zaman da cetveli benim yaptığım kavisi belki daha net görebilirsiniz. Dümdüz iki uçtan tuttuğum zaman şurada bir santim kadar bir arka yaka oyuntusu yapmışım ben. Şöyle E, bunu seyrederek, e, videoyu durdurarak net olarak aynısını aşağı yukarı yapabileceğinizi düşünüyorum. Şurada da cetvelimin şurasında da, e, yani yedi buçuk milim falan vardır en fazla. Burası bir santimdir, öyle görünüyor. Ben bu çizgiyi göz kararı çizdim zaten. Ondan sonra da, e, yine bu cetvelimle şöyle hafif bir kavislendirerek bitirdim kapüşon çalışmamı. Daha sonra zaten bu şekilde, e, buraya on beş buçuk santim ön yakamı işaretledim. on iki santim arkaya koyuntumu işaretledim. Burada bir işaret aldım. Şu, şu mesafe bana fazlalık. O zaman bunu buradan çıkartabilmek için benim aynı şekilde buraya yine bir kavis atmam gerekiyordu. Onu da bu şekilde çizerek kapüşonumu son haline getirdim. Daha sonra her tarafına yine birer santim dikiş payı vererek bu şekilde, ben aşağı yukarı artık elim alıştığı için zaten birer santimi göz kararı çizebiliyorum. E, siz cetvelle yapıp daha sonra kalıbınızı, e, o çizgilerden kesersiniz. E, bu arada ben, e, arka ve ön bedeni birlikte çalıştım. Keserken de, e, bu şekilde tek kalıp benim için yeterli geliyor. Fakat, e, siz zorlanacaksınız eğer kesim yaparken, e, bunun tekrar kopyasını alıp aynı şekilde ön ve, e, arka bedeni ayrı ayrı çizebilirsiniz. E, yani birini bu şekilde keseceksiniz çizip, diğerini de bu şekilde çizeceksiniz. Zaten diğer hatları, e, birebir aynı.